Berat Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin. Aracımız Volvo V40. 13 binli modüllü tesisat uyguladık bu aracımıza.
Volvo V40'larda çeki demiri takıldığı zaman dikkatli olmak gerekiyor.
Tabi her araçta öyledir gerçi ya.
Ama bu araçta ekstradan bir neler var burada?
O araçta biraz daha
Çeki demirimizi takmışız.
çeki demirimizi motorladık. 13.000 tesisatımız. İçeride de modülümüz var. Hemen böyle arabanın içinde. Modül ne işe yarıyor? Arıza lambası yaktırmıyor. Yani modülsüz de yapabilirdik. Müşterimizin tercihi garanti olmazdı tabi. 13.000 yaşam aküsünü şarj etmek için. Ön taraftan 3 tane kablomuz geliyor. Bir tanesi kontak, bir tanesi direkt 12 volt, bir tanesi de eksi. 12 milim kalın kablolarla birlikte. Tesisatımız bitti. Stoplarımız kaldı. Stopların bağlantısını yapacağız. Bir de ön tarafta bir sigorta bağlantısı var, onu yapacağız.
Evet, V40 olan sürücülere duyuralım. Çeki demiri takarken modül mutlaka.
Modül mutlaka kullanalım abi, kullansınlar.
Gayet de güzel olmuş.
Gayet de güzel oldu, yakıştı arabaya da.
Volvo güçlü bir araba. Çeki demiriyle daha da güçlü oldu.
Evet. <laughs>